Siirt Tarım Orman İl Müdürlüğümüz tarafından tarımsal faaliyetlerimiz aralıksız devam etmektedir. Tarımsal e, faaliyetlerimiz sonucunda elde edilen ürünlerin e, tanınırlığı ve markalaşma süreci ayrı bir önem taşımaktadır. Bu amaçla e, bu ürünlerimiz için dönemsel yaptığımız çalışmalarla coğrafi işaret alma çalışmalarını yürütmekteyiz. İlimizin yedi adet coğrafi işaret ürünümüz bulunmaktadır. Ancak tarımsal e, coğrafi işaret alabilecek ellinin üzerinde tarımsal e, ürünümüz bulunmaktadır. iki bin yirmi üç yılında Siirt Tarım Orman İl Müdürlüğü olarak iki adet ürüne coğrafi e, işaret aldık. Bunlar e, Siirt ekmeği ve Tillo Harire pesteli. Kadim, kadim bir bağcılık geleneği olan ilimizde son yıllarda üzüm ve üzüm ürünlerine ilgi ve üretiminin yaygınlaşmasına yönelik çalışmalar artış göstermiştir. Ürünün tanınırlılığı ve markalaşma süreci açısından coğrafi işaret büyük bir önem taşımaktadır. Katma değeri yüksek ürünlerin üretimine bu talep sevindiricidir. Bu çerçevede bu yıl Siirt Valimizin destekleriyle ilk defa yetmiş adet üzüm sıkma makinesi dağıtımı gerçekleşmiştir. İlimizde yirmi iki bin beş yüz dekarın üzerinde bağcılık faaliyeti yürütülmektedir.
Oldu yirmi sene Allah alem var. Yani bu hariri yapıyoruz. Hariri yapıyoruz. Eskiden daha fazla var. Eskiden satmak için yapmıyorduk. Ev için yapıyorduk. Evimiz için yapıyorduk. Artık başladık satmak için, oldu yirmi sene var. Bu hariri yapıyoruz. Satmak için satıyoruz. Şey, esnaflara veriyoruz. Bazı arkadaşlar bizden istiyorlar yani hatır için, yani bizim güzel olduğu için bizden istiyorlar. Onlara da veriyoruz. Beşer kilo, on kilo bazı evler için veriyoruz onlara. Yani biz Sinip köyünde kalıyoruz. Bu harir Sinip'in hariridir. Kaynattıktan sonra bekle, bekletiyoruz. Sabahleyin olurken geliyoruz gene tekrar şey ediyoruz. Ateşin üzerine bırakıyoruz. Artık üç saat falan kaynatıyoruz.
Kaydıktan sonra şeyini alıyoruz. Şeyin üzerine şu üzümün suyunu alıyoruz. Mayı bırakıyoruz. Mayı bıraktıktan sonra tekrar ateşin üzerine bırakıyoruz. Bir buçuk saat en az kaynatıyor. Ondan sonra temiz oluyor, harir oluyor ondan sonra.
Keseceğiz. Keseceğiz dilim dilim, ondan sonra yerlesin. Heh. Önce üzümü getiriyoruz, sıkıyoruz. Şile. Şile kaynat, kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra kovalara boşaltıyoruz şilesini. Sabaha kadar orada dinliyor. Dinledikten sonra sabah yine aynı o kazanın içinde yavaş yavaş böyle temiz bırakıyoruz. üç saat kaynatıyoruz. üç saat kaynattıktan sonra yine bir, biraz suyunu alıyoruz. Bunun un, maya gibi yapıyoruz. May, mayasını yaptıktan sonra yine o kazanayı boşaltıyoruz. Tabii bütün şeyini hepsi almıyoruz yani böyle iki üç kova. O kaynattıktan sonra bir, bir saat, bir on beş dakika bu hariri ateşin üzerinde olması lazım. Böyle pişsin. Çünkü pişmezse güzel çıkmaz. Sert gelir. Piştikten ne kadar kaynatırsa o kadar iyi çıkar. Piştikten sonra tepsilere bırakıyoruz. Tepsilere bıraktıktan sonra tabii sıcakken kesilmez böyle. Böyle dilim dilim olmuyor.
Yok, yok.